Şu anda menümü dört dörtlük yaptığımı düşünüyorum. Evet, küçük ufak tefek hatalar oldu ama yani bu kadar büyütülecek değil. Sırf menümü eksik menü saymak için 10 dakika 20 dakika geç diyorlar ki kesinlikle o kadar geçmedi. Yani habire acele et, acele et derken benim de iki ayağımı bir pabuca soktular. Hızlı hızlı yapmaya çalıştım bir şeyleri ama iddia ettikleri hiçbir şeye yani inanmıyorum, düşünmüyorum. Dün salata olmayan masaya bile 5 puan verdilerse ben en az 7-8 bekliyorum. En az yani.
Evet, yarın büyük final var. Ondan evvelki gün Nuray yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Buyursunlar hanımlar, yazabilirsiniz puanlarınızı. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim iyiyim, bir sıkıntı yok. Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
İyi, süper, süper. Sen iyi ol.
<laughs> Evet.
Önemli olan bu. Evet, maalesef servisle ilgili aksaklıklar oldu. Puanlamada bakalım hanımlar bunu göz önüne alacaklar mı? En büyük sorun buydu sanırım bugün. Evet, herkes yazdı mı?
Yazdık.
Değiştirmek isteyen var mı? Var mı değiştirmek isteyen?
Yok.
Yok sanırım. O zaman bugünkü açık oylama Elif Hanım'ın puanıyla başlıyor. Buyurun Elif Hanım, paylaşın puanınızı.
Benim puanım 3.
Dün olmamış masaya, eksik masaya 5 verdiniz. Bugün 3 mü?
Bugün servis geciktiği için o
Bugün daha eksik.
4 vermişti bu.
yüzden.
4 vermişti, evet, hatırladım.
Servis geciktiği için.
Hanımefendi, servis gecikmedi.
Daha
Bakın gerçekten içeride yapabildiğim, toplayabildiğim her şeyi en güzel, en ince ayrıntısına kadar getirmeye çalıştım.
Yani
Bir lokantaya gitseniz dahi bundan çok daha fazla beklersiniz. Hani kaldı ki ben burada gelin olarak yarışıyorum. Hani ama yani kusura bakmayın,
tamam canım, haklısın da ama burası yarışma, lokanta değil ki.
ama yani hoş değil yani o kadar.
eksik masadan daha aşağıya tutmanız, yani hiç mi bir şey beğenmediniz? Bir tek
Evet, beğendiğiniz hiçbir yemek yok muydu
Ve
şey mi?
ya?
Servis geç kaldı diye mi?
5'lik bir şey yok muydu ya?
ya onun için sadece o yüzden verdim.
Peki onun için
Sadece onun için 7 puan mı kırdınız?
Beğendiğiniz hiçbir yemek yok muydu?
revaniye falan güzel dediniz.
Revani dedim, sadece şeyin tadı güzel dedim.
Yani
Yani ince.
Tadı
ezogelini falan beğenmediniz mi? Kaşarlı mantar, Macar şeyi.
Ezogelin mantarı beğenmemiştim zaten. Pilavı da beğenmemiştim.
Macar kebabı, pilav, salata, köz patlıcan.
Salata, köz patlıcanı da beğenmemiştim. Salatayı da yağı ağır demiştim zaten. Ağır geldi demiştim.
Şimdiye kadarki en düşük puanınız sanırım.
Zeytinyağı.
Bu hafta
Evet yani evet Elif
Evet.
kullandığınız.
Hanım bu yani çok ayıp vallahi yani bundan şey de yok yani.
Ya önemli değil. Yani sonuçta bu yaptığım şeyler beni gösterirken verdiğiniz puanlar da
Eks.
Yani.
sizi gösterir. Çünkü ben ne yaptığımı, nasıl getirdiğimi çok iyi biliyorum.
Evet.
Yarın siz de göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Siz de çok iyi eminim yani görmüşsünüzdür.
Yani kısmet.
Geldi.
Biz masaya oturduktan sonra yemekler geldi ama.
İnşallah.
Ondan sonra sanki pişti.
Anlamadım.
Şimdi
Biz masaya oturduktan sonra mı pişti yemekler?
yani
Hayır, siz
Öyle şey,
Puanını
yani
ya burada zaten
verdikten sonra söylersin.
sıra sende değil.
Ayşe Hanım bir eti siz masaya oturduğunuzda nasıl yapabilirim ben?
karıştırma harici bir şey yaptırmıyorlar yani.
Yani olur mu?
Yani bir eti Allah aşkına gerçekten birazcık ya burada hepimiz insanız. Bakın siz kayınvalide olabilirsiniz. 50 yaşında da olabilirsiniz. Ben de 30 yaşındayım. Ben de bir şeyler gördüm. Ben de bir şeyler geçirdim. Ama en çok nerede ne yapmayacağımı öğrendim.
Ben yaşımdan utanmıyorum güzelim.
Yo hayır.
Mesela ne?
Ben zaten sizi
Tabii ki estağfurullah yani.
Yok yok.
yüceltmek için söyledim onu. Hani ben aramızda yaş
Yani ne, bu açıklamayla
Tecrübem var.
farkı var. Siz benden daha çok görmüşsünüzdür diye söyledim.
ne demek istiyorsun? Bu açıklamayla neyi ifade etmeye çalıştın onu anlayamadım ben. Onun için böyle döndüm baktım.
Yani o anda ne söylediyse ona cevap olarak verdim.
Peki Nurşen Hanım'ın puanına geçiyoruz.
Tamam. Sorun yok.
Buyurun Nurşen Hanım.
Benim puanım 6.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. En azından birkaç şeyi beğenmişsiniz. Hoşuma gitti.
Beğendim. 3, 4, 3, 3 ve 4 şeyinizi beğendim.
Bugüne kadarki en yüksek puanınız bu hafta.
Evet, evet.
Afiyet olsun. Helal hoş olsun.
Bebeğiniz için verdim bu puanı. Bir de Necmiye Hanım'a inat olsun diye verdim.
Tahmin ettim.
Aa.
Necmiye Hanım'a inat olsun diye verdim. Çünkü o bana aynı şeyi dedi.
Tahmin ettim. Çünkü benim olmuş masama servisimin hızlı olmasına karşı ben ona 6 verdim, o bana 5 verdi.
Hayır, aynı şeyi bana o lafı söyledim. İnat olsun diye verdim dedim.
Ben bugün tahmin ettim onu yapacağını zaten.
Nurşen Hanım'a inat olsun diye verdim dedi dün.
Neyi?
Dün dediniz ya.
Ha tamam.
Nurşen Hanım'a inat olsun diye ver.
Aynen ben sana inat olsun diye ben de yaptım aynısını.
Evet, aynen. Aynen söyledim, söylediniz o lafı.
Ama hak etmeyen masalara ver.
Yani demek ki burada inatlaşmalar önemli.
Ha,
Ya evet yani.
Yemekleriniz, yani gelininizin
Bir de
Ya yaptığımız ya
yemekleri, emekleri bir önem
beğendim.
aslında
teşkil etmiyor.
Ben beğendim, çorbasını beğendim, salatasını
lezzetleri
Afiyet olsun.
beğendim, tatlısının şurubu güzeldi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Salatayı beğendim.
Yani beğenmediğim bir şey kalmamış, bence daha yüksek verebilirdin.
Beğendim. Yok 6. Puanım 6.
Yok.
Peki.
Her şeyi beğenmişsin.
4'ü 5'i kullandım. Beğendim.
Evet, Necmiye Hanım'ın puanına geçeceğiz. Görelim sizin de puanınızı Necmiye Hanım.
3.
üçlük müydü yani? Yani aşk olsun Necmiye Hanım yani. Bu kadar da olmaz yani.
Ama bak, bakar mısın?
Haksızlık ediyorsunuz.
Zaten servis gecikti.
Dinlemek istiyorum.
Eksik menüye giriyor.
Bir puan Pardon, nasıl eksik menüye göre?
Eksik menüye giriyor.
Hanımefendi bakın ben servise
10 dakikayı geçti mi eksik menüdür canım.
Eksik menü
Evet, öyle bir kural var. 16 dakikada herkesinki tamamlanmıştı.
Kural o.
Ama 2-1 verme hakları vardı, kullanmadılar. Tıpkı dün yaptıkları gibi. Evet, maalesef öyle bir durum var.
ama tamam da. Hı.
Ha, demin dedin ki lokantaya.
Ama yani bunu
Ama dün 4-5 verdi herkes. Ben 3 verdim yani. Herkes 4-5 verdi.
evet,
Bugün herkes 3 veriyor.
yani demek ki
kırmadılar.
Yani bir anlamıyorum yani.
bilmiyorum.
Şimdi lokantaya gidince bekliyorsunuz falan diyor ama
Bu kasıtlı yapılıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
lokantaya gidiyoruz, bekliyoruz, geliyor. Orada saatimiz yok, yarışma değil. Bura yarışma programı ve verilen bir saat vardır. Onun dışına çıkılmıyor. Lokantada keyfi gidiyoruz.
Hanımefendi ben onu demeye çalışmadım. Onu kastetmedim.
Hani lokantaya gidince bir bekliyorsunuz falan diyorsun ya.
Hayır. Hepimiz insanız. Hani mesela onlar daha tecrübeli ya. Mesela onu demeye çalıştım.
Ama orası çok kalabalık. Mesela biz burada 6 kişiyiz.
Hayır.
Ayşe Hanım pardon.
Lokantada
Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım iyi misiniz?
Kötü müsünüz?
şşt,
Ayşe Hanım,
İyi misiniz?
Neyiniz var Ayşe Hanım?
Ayşe Hanım. Tansiyon falan, tansiyonu falan.
stres yapıyor ondan oluyor.
İyi. İyi
Ayşe Hanım
Ayşe Hanım.
misiniz? İyi misiniz? Ya iyiyim diyor. İyiyim.
kendine gel.
İyiyim diyor. İyiyim diyor.
Ama öyle yapmayın, korkutuyorsunuz bizi.
Yok iyiyim diyor.
Gözünüzü seveyim ya.
Aynen yani bir de benim başımdan geçmiş böyle şeyler.
İyiyim diyor. Ayşe Hanım su getirsinler mi?
İster misiniz su bir şey?
Su.
Su versinler bir parça.
Su ister misin?
Azıcık Gülşah su verir misin?
İyiyim.
Kolonya.
Kolonya var.
Bir kolonya verin.
Kolonya verir misin?
Bir kolonya verin. Bakın su geldi. Su için büyüdüm Ayşe Hanım.
Konya.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Tansiyonunuz falan mı? Baş ağrısı mı?
Tansiyonum çıktı.
Tansiyonu herhalde çıktı.
Peki. Ayşe Hanım da puanını bir an evvel görelim arkadaşlar ki biraz dinlendirelim. İyi değil sanırım. Buyurun Ayşe Hanım, kaldırın lütfen puanınızı.
3.
Yani valla ben hiç bu şekilde beklemiyordum yani. Çok çok az puanda, çok az puan oldu.
Yani bu haftanın en kötü masası bu muydu gerçekten?
Gerçekten evet yani.
Efendim?
Bu haftanın en kötü masası bu muydu?
En düşük puanı biz aldık yani bu.
Bir saniye anneciğim.
Benimkinden sonra evet.
Sizinkinden sonra evet.
Sizinkinden sonra.
Benimkinden sonra evet.
Sizinki kadar da puan olmadı galiba. Bilmiyorum.
Zaten masada
Yani.
Ben kendi masama puan veremediğim için
eksikleriniz vardı. Zaten eksikleriniz zaten o bir eksi puandı.
Masa tamamlanmamıştı diyor.
Gecikmeniz aynen. Gecikmeniz bir eksi puandı.
benimki biraz daha iyiydi. En azından masamın servisi güzeldi.
Mantarınız pişmemişti.
Üzgünüm, biraz düşük oldu puanlar. Eline emeğine sağlık.
Emeğine sağlık.
Yarın büyük finalde tekrar bir araya geleceğiz ve son olarak da Elif Hanım'ın gelini yarışacak.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.